Güzel bir pazar sabahından herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra karşınızdayım. E T S iki ile güzel bir seferle yine karşınızda olmak istiyorum. Altımızda neoplan tourliner var. E T S ikide bir kırk iki tam sürüme güncellendi ve arkadaşlar bugün de otogar moduyla oynayacağız. Şu anda bakın metro dinlenme tesislerinin tam içindeyiz ve birazdan arkadaşlar İstanbul'da Esenler Otogarı'na gitmeyi düşünüyorum. E, araçta emeği geçenler oyuncu Bismos ve Hakan Terzi'ye buradan selam olsun. Hepsinin ellerine kollarına sağlık arkadaşlar. Ve yine e, otogar modunda da Umutcan'a buradan bir kez daha selam olsun diyelim. Açıklamada hem araç hem de e, otogar modunun linki olacak. Sizler de arkadaşlar oradan indirip kullanabilirsiniz. Otogar modu bütün harita D L C'lerini istiyor. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi araç güncellendi. Şöyle ufaktan bakalım aracımıza bir. Bakın neoplan tourliner bir kırk ikiye güncellendi. Yalnız yine güzel görünüyor. Trafiği şu an kapattım. Biraz şöyle sessiz sakin olsun diye. Bugün de Ulusoy'da aldık. Onun kaplamasına şöyle gidelim bakalım bir İstanbul Esenler Otogarı'na. Birazdan trafiği açacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aracımız efsane yine. Kalite müthiş. Evet. Hazır merkez. Artık yavaş yavaş arkadaşlar başlayalım. Seferimizde şöyle hemen bakın böyle göstereyim. İşte metro dinlenme tesislerinin girişi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık ufaktan başlayalım. Hadi bakalım. Start verelim. Şunları açalım. Şuna gerek yok. Şu kalsın. Şöyle bir yavaş yavaş başlayalım. Haydi bakalım. Kapıları kapatalım. Oh. Evet. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ama ondan önce bakın trafiğini unuttum arkadaşlar. Şu trafiği bir açalım.
Haydi bismillah. Epeydir sefer yapmıyorduk biz de. Neoplan hazır.
Sorun değil. Yeni rota
Güncellenmişken yapalım bir sefer. Evet, metro dinlenme tesislerine şöyle veda edelim. Ama şu ayna biraz tuhaf görünüyor ya. Heh, şöyle iyidir. Haydi bakalım. Evet. Umarım arkadaşlar herkes iyidir. Takip edenler zaten ara sıra canlı yayınlar yapıyoruz. Onlar bilir. Epeydir video gelmiyordu. Artık dedim bir yapalım bir sefer. Şöyle ufak da olsa kısa da olsa bir sefer yapmak istedim. Bakalım otogara e, sağ salim gidebilecek mi? Bir de o var. Oraya çünkü her girişte bir kazamız mutlaka oluyor. Bu kez daha böyle sakin sakin yavaş yavaş gitmeyi düşünüyorum bakalım. Artık ne yapılanla bir şöyle multiplayer yaparız, konvoy yaparız. Vallahi İstanbul'da böyle temiz bir hava var şu an bakın. Yazdan kalma.
Soldan devam edin.
Geç abi geç. Saatler on bir. Otogarda Ulusoy peron vardı galiba. Bakalım oraya gitmeye e, çalışacağız.
Otogar modu işte Esenler, Tekir, Tekirdağ, Umutcan'ın yapmış olduğu mod. İberya dahil arkadaşlar. Bütün haritaların hepsini istiyor. Olmazsa hata verir. Çöker oyun, atar. Söyleyeyim. Birkaç arkadaş çünkü sormuştu öyle. O sırf yani İberya olmadığı için veya herhangi bir harita D L C'si olmadığı için yapar. Ne kadar kaldı? Zaten az, yani şu an tabii şey e, navigasyonu güncelleyemiyor. Çünkü otogarı işaretlediğim için orayı görmüyor. Ama çok fazla bir yolumuz yok herhalde. Aynen. Zaten şu an geldik gibi İstanbul'a. Dün de belki izleyenler vardır arkadaşlar. Hakan Terzi zaten bunun videosunu yaptı. O da yine gardan e, çıkarak devam etti. Araç e, belki bir sonraki sürümlerde daha böyle farklı şeyler gelebilir. O videoda izlemeyenler varsa izlesin arkadaşlar. Hakan Terzi bundan bahsetti. Şöyle pazar sabahı sessiz sakin bir sefer yapalım, yapalım bakalım.
Soldan devam edin.
Artık yavaş yavaş gelmek üzereyiz. Umarım otogar kalabalık değildir.
Kantara gitmemize gerek yok tabii ki. Araçlar yavaşladı. Biz de yavaşlayalım. Şuradan geçeceğim ama umarım vurmayız. Evet.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan devam.
Sağ çıkışı kullanın.
K. Herhalde doğru yere işaretlemişimdir ama bakacağız.
Soldan devam edin.
Mahmut Bey Bağcılar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Evet. Otogar aynen.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bak fren şiddeti biraz şey kalmış. Ah be abi be. Kaldık mı burada? Abi artık geçtim be.
Düz ilerleyin.
<clears throat>
Sola dönün.
Aynen şuradan soldan devam edeceğiz herhalde. İleride bir yerde. Sağda, sağda olması tam ileride.
Sola dön. Sola dön.
Nereden aman? Buradan mıydı? Sağdan.
Evet arkadaşlar. Esenler Otogarı'na geldik artık. Oh oh oh. Burası ne böyle ya? Ne olmuş burada böyle? Kaza mı var? Ne var? Aynen. Arabayı almış abi. Eyvah eyvah. Üst üste üç tane araç. Evet işte bakın. Otogarın girişi. Şimdi olay burada abi. İşte on beş Temmuz Demokrasi Otogarı. Eski adıyla Esenler Otogarı. Şimdi buradan geleceğiz de abi. Ben çok mu genç aldım ya? Adam arabayla geldi oraya be. Lan ne oluyor? Bir dakika durun. Ben mi geçseydim? Haydi bismillah. Arkamdaki araç sen bekle bir dakika. Şuradan çarpmadan geçmek istiyorum. Yapma yapma yapma. Tamam. Hadi dön. Tamamdır. Burayı yırttık abi. Şurayı da bir sağ sağ geçersem inşallah. Evet çok güzel. Düz müydü ya? Orayı da yırttık, tamamdır. Yani şu an unuttum ha. Sol mu sağ mı? Burada bakım var. Adam, aa, adam, adam, adam kayboldu bir anda. Üst kat diyor. O zaman biz buradan gideceğiz herhalde şuradan. Otogarda hala bakım var abi. O, o otobüslere bak. Ama gerçek ya böyle aynı böyle zaten. Burada biraz F P S düşüyor yalnız.
Ama bunun böyle gidişi mükemmel işte. Böyle yavaş yavaş sakin sakin gideceksin çarpmadan. Bak bu ağaçın ne işi var burada yolda? Evet.
Yolculuğumuz sona erdi.
Orada kırmızı yanar arkadaş ya. İşte arkadaşlar otogar. İleride bakalım bir peron var mı? Ulusoy peronu. Evet, zaten burada araba geçmiyor. Biz devam edelim. Buradan bir yerden bir yere. Ulusoy peron nerede acaba? Şöyle Westbahn, Esadaş, Truva, Efe, Asbafra, Ali, Ali Osman Ulusoy değil abi. Devam et abi. Metro var. Heh, ileride. Umarım boş yer vardır orada. Herhalde var. Aynen. Haydi bakalım. Dön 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 dön. Az da al. Gel abi gel abi gel abi gel abi. Hadi. Tamamdır. Çok az daha. Evet. Tamam. Yeter bu kadar. Heh. İdare eder be. Oldu gibi herhalde. Evet arkadaşlar. Neoplan Tourliner. Tam sürüme artık güncellendi arkadaşlar. Sizler de indirip kullanabilirsiniz. Ben de bugün şöyle Ulusoy kaplamasıyla metronun dinlenme tesislerinden İstanbul Esenler Otogarı'na geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Link açıklamada olacak. Oradan sizler de indirip kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.